Congratulations to Rize team for this victory. Today we tried to play our game, but it wasn't our day. They were more uh, aggressivity, they were more strongest in duel. They gave more than us, and we need to immediately forget, forget this, uh, this, this uh, game. Uh, <clears throat> turn our mind of the next game, keep focus to be better than today.
Ee, Öncelikli olarak Rizespor takımını tebrik etmek istiyorum e, bugünkü galibiyetlerinden dolayı. E, sahada bizden bugün daha agresiftiler. E, biz ise istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadık diyebilirim. E, en kısa zamanda bu maçı unutmamız gerekiyor. E, ve bir sonraki maça e, odaklanmamız ve bundan e, daha iyisini sergilememiz gerekiyor.
This, this kind of game, with, with, with a lot of strong duels, with, uh, with a lot of transition, you, you need to play this kind of game. With you need to be more strongest in duel. You need to run more. Today they, they gave more, and one game, it's, uh, it's only one game. As I told before, uh, we need to forget this immediately, make some analyze, take some good things from this game, analyze the other things, what, what was bad, and uh, turn our mind for Hatay game.
E, bu maçlar özellikle mücadele gücü yüksek maçlar olur. E, rakibimiz de demin de belirttiğim gibi bu mücadele kısmında e, daha bizden iyiydi. E, çok fazla e, geçiş oldu. E, dolayısıyla yani bu maçı bizim en kısa zamanda unutmamız lazım. E, tabii ki yaptığımız iyi ve kötü şeyler de e, oldu oyun içinde. Bunları analiz edeceğiz ve bir sonraki maça e, en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız.
Every game is difficult. Every game in Turkish league is difficult. If we just need to keep focus every game, think about uh, performance on the pitch, like we like we like we show show bef- uh, couple games in a row before. We don't need to think about uh, position. Uh, we don't need to think about down or up. Of course, all uh, sportsmen need to think always forward to be better and better. Now, only focus is on the next, next game. That is important.
E, Türkiye Ligi'nde her maç e, hakikaten zor. E, her maç odaklanmanız gerekiyor, e, mücadele etmeniz gerekiyor ve bu performansı, e, mücadeleyi sahaya yansıtmanız gerekiyor. E, bence hani yukarıya ya da aşağıya bakmaktan ziyade e, bizim e, maç maç olaylara odaklanmamız lazım. E, önümüzdeki maçlarda e, göstereceğimiz performans bu konuda daha belirleyici olacak.